Benim de çocukluğumun aşkısın sen. Ya ben de Trabzonlu Sürmeneli birisi olarak çocukluğumdan beri seni dinleyen birisiyim.
Çok sağ ol.
Sait Uçar vefat ettikten sonra Sait Uçar'ı anlamanın bir anlamı yok. Sait Uçar hayattayken Sait Uçar'ı anlayacaksın ki Sait Uçar da bir şeyler yapmışım ben. Benim halkım benim değerimi biliyor desin.
40 yıla 400 eser. Ben kendim yazarım, kendim söylerim. Tabii ben 13 yaşında başladım kınaları yapmaya, düğünleri yapmaya. Fakat o zaman uzun sokak dediğimiz Trabzon uzun sokakta kemence kolunun altında gezemezdin. Yani o bir tüfek gibi, bir eşkıya gibi sen anılıyordun o zamanlar. Kemence öyleydi. Kemence eşittir bir büyük rakıydı yani. Böyle, ciddi söylüyorum, böyle bakıyordular. Kemenceci mi bu eşkıyanın teki? Yani öyle bakılıyordu. Biz de kemence olduğunu anlaşılmasın diye o gazete kağıdını sarardık, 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 kocaman yapardık ki içinde kemence değil de başka bir şey var. O zaman mesela teyip, şöyle üstten tuşlu teyipler vardı. Ben ticaret lisesini bitirdim, orada okuduk yani. Trabzon Ticaret Lisesi'ni bitirdik.
Evet, abi.
Folklor ekibinde orada burada. Bunun zahmetini, zorluğunu çeken kemenceci olarak benim. Bu zorlukları nasıl aştım? Kendi eserlerimle aştım. Yani ismimden öyle söz ettirdim ben. Yoksa fakirlik var, o var, bu var. Hepsi var bizde. Hepsi var.
Kasetimiz tutarsa para kazanırdık, tutmazsa yandık.
Ya tabii tabii. Hem okuyoruz, ya okuyoruz. 79'da benim ilk kasetim çıktı. Lisedeyim o zaman. Lise son sınıftayım.
Çok da neredeyse ben yoktum zaten.
Tabii canım.
Ben 82 doğumluyum.
Sen olamazdın zaten.
<laughs> 82 doğumluyum.
<laughs>
Ama Sait abi ben size bir şey söyleyeyim. Ben mesela babamın şimdi araba, her döneminde bir arabası vardı. Benim her yaşımda babamın arabası vardı. Mesela biz Trabzon'a Sürmene'ye tatile gittiğimizde hemen kasetçiye giderdim. Bir Sait Uçar alırdım. Bir İsmail Türüt alırdım. Bir Adnan Yılmaz'a.
Çok sağ ol.
Kesinlikle vardı. Ha, kasetlerim nerede bilmiyorum. Arabadan çalarlardı <laughs> daha sonra arkadaşlar ama Sait Uçar benim için de çok değerli.
Evet, doğru.
Karadeniz müziği için de çok değerlidir.
Ya biz buna aşkla baktık. Yani benim türkülerime bakarsan ya yaylaya anlatırım, ya aşkı anlatırım, ya ayrılığı anlatırım.
Kesinlikle.
Kavuşmaktan biraz zor bahsederim ya.
Bir de sesiniz, bir de sesin yanık ki abi. <laughs> Bir de sesin yanık ki.
<laughs> Sesimiz <laughs> o acıdan. <laughs>
Kesinlikle. Mutluluklar diyorum Sait abi sana.
Çok sağ olun. Ben de sizlere yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hizmetinizden dolayı sizleri de büyük büyük kutluyorum, böyle kocaman kocaman.
Çok teşekkür ederim.